Türk güreş geleneği Osmanlı dönemine kadar uzanan köklü bir geçmişe sahip. Bu dönemde çeşitli ülkelerde başarılar elde eden pek çok pehlivan yetişmiş. İşte bu pehlivanlardan biri de Cihan Pehlivanı Kara Ahmet. 1871 yılında, günümüzde Bulgaristan sınırları içinde yer alan Deliorman'da dünyaya gelen Kara Ahmet, 180 santimetre boyu ve 105 kilogram ağırlığıyla dikkat çekici bir figürdü. Pehlivanlık geleneğinin güçlü olduğu bu topraklarda büyüyen Kara Ahmet, çocuk yaşta güreşle tanıştı. Genç yaşlarda rakiplerini alt ederek adını duyurmaya başladı. 21 yaşında İstanbul'a gittiğinde, tanınmış pehlivan Hergeleci İbrahim'in yanında eğitim aldı ve burada güçlenerek kariyerine yön verdi. Kara Ahmet, 1894'te Gelibolu'da ilk ciddi müsabakasını kazanarak ün kazanmaya başladı, ardından Avrupa'ya açılan yollar onu bekliyordu. Rum organizatör Pierre ile anlaşarak Avrupa'ya gitti ve burada ünlü güreşçilerle karşılaştı. Avrupa'nın minder güreşi stiline adapte olduktan sonra şampiyonluklar kazanarak adını duyurdu. 1899'da Paris'te düzenlenen Dünya Güreş Şampiyonası'na katılan Kara Ahmet, finalde Fransız rakibi Laurent Le Boquerois ile karşılaştı. Tam 1 saat 3 dakika 15 saniye süren bu mücadeleyi kazanarak dünya şampiyonu unvanını elde etti. Ardından, Paul Pons gibi başka bir ünlü pehlivana karşı da başarı göstererek ünvanını korudu ve Paris'ten döndüğünde Padişah II. Abdülhamit tarafından ödüllendirildi. Fakat Kara Ahmet'in başarı dolu hayatı beklenmedik bir sonla noktalandı. 26 Mayıs 1902'de bir kahvehanede otururken ani bir kalp krizi geçirdiği sanılarak hayatını kaybettiği düşünüldü. Cenaze namazının ardından Pierre Loti mezarlığına defnedildi. Ancak mezardan gelen garip sesler durumun pek de öyle olmadığını gösteriyordu. Mezar açıldığında Kara Ahmet'in kanlar içinde ve kefenini yırtmış bir halde bulunduğu söylendi. Söylenene göre kalp krizi geçirdikten sonra dirilerek mezardan çıkmaya çalışmış ama ne yazık ki bu çabası sonuçsuz kalmıştı. Diri diri gömüldüğü için nefessiz kalarak hayata gözlerini yumdu. Kara Ahmet'in mezarında ise bugün şu sözler yazılı. Bahadırlıkta meşhuru cihandır, Kara Ahmet cihanın pehlivanı, zemine arkası hiç gelmemişken, felek yıktı yere o kahramanı, Sukuti penç ile kaydoldu tarih, Cihan arslanı terk etti cihanı. Onun hikayesi sadece bir sporcu değil, aynı zamanda cesareti ve azmiyle Türk güreş tarihine damgasını vurmuş bir efsane olarak kaldı. Kara Ahmet, tarihin sayfalarında asla unutulmayacak bir kahraman olarak yaşamaya devam ediyor.